Da. Çok güzel olacak öyle. Sanırım o videoyu yine <laughs> başlatacağız. O elemanlar birbirine gire dursun, ben buradan bir silahlanayım. Yok artık kanka, adam bile atlıyor, görünmüyor bile çocuğun. Sakin ol delikanlı. Ha buraya girmeyelim ya, burası kötü. İlk açısından çok kötü bir yer. Abi sağ taraf da push atıyor herhalde ona. Very low. Very low.
Very low. Very low. Oğlum çok fazla adam oynadı bu arada üstümüze ya. Neymiş ya? Very low. üç yüz otuz tane klip oldu derken hocam ne yaptınız lan? Furkan? üç yüz otuz tane klip ne oğlum? Nasıl oldu o? Bir anda üç yüz otuz klip. Oğlum üç yüz otuz tane güzel eğlenceli şey mi oldu? üç yüz otuz. Yani böyle hani ben böyle öylesine baktınız ve üç yüz otuz tane şey oldu ha. yetmiş iki tane bende vardı. Utku da attı. Utku kaç tane attı oğlum? iki yüz elli tane mi attı Utku da? iki yüz elli sekiz tane de Utku attı. <laughs> Allah. Güzel güzel. Hep güncel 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 şeyler izleteceğim işte. Böyle böyle güzel güzel maç araları bayağı keyifli geçecek. Artık benim hani maçı kazanmam için değil de ölmem için dua edeceksiniz. Ha keşke ölse diyeceksiniz. Ulan artık Yağız keşke ölsen de şunu izlesek diyeceksin. <laughs> Ay.
Ne oldu lan? Çocuk öfke patlaması yaşadı kanka. Allah galiba.
No tell me. Hocam o arabayı alamazsın ki. Alacağım mı yani? Nasıl ki o araba? Abi ölüşe bak ya. Abi tam bir loser ya. Oğlum bu adamı niye göremiyorum? Ben, ben dalacağım bunun evine ya. O adam yani helal olsun kanka. Bu kadar bir insan bir pencereden bakmaz yani. Tebrik ediyorum. Ölüm korkusunu gerçekten iliklerinde yaşıyor arkadaş. Tebrik ederim. Ama araştıracağım buna şimdi. Ölüyorsak da ölelim kanka yani böyle bir oyuncu stili yok. Ama, ama harekete bak kanka, çocuğun yapmaya çalıştığı yere bak ya, ben senin oynayacağın oyuna sokayım ya. Bro, like what are you doing bro? What kind of a gameplay is this? Rogue Warrior R üç, what are you doing ya? Bro, what is this gameplay? Hello? Why you camp? Why you no peek? Ha? You talk or what bro? No English.
Furkan bu çocuğu alırsın. Nick'i hidrolikmiş. Kardeşim iki gram I Q'yla <laughs> ghostlamaya çalıştı. Bunu da kutlarız. Bir denemedi hidrolik. Hoşça kal. Üst seviye kaskı adam C dörtte kendini patlattı. O sırada aldım. Ya da ben take my money P U B G. Abi şu işte M yirmi dört yerine adam akıllı bir A R M olsaydı direkt ölüydü çocuk. Var ya. Oğlum sıkın lan çocuk açıkta. Çocuk iki mermi atsaydın lan elemana. Ölmüş. E bir zahmet yani kanka, adam apaçık ya. Seni korudum o kadar. Aa sağ ol kanka. Mermi lazım değil ama ya. Çok sağ ol. Eyvallah. Teşekkür ederim. Hürmetler kardeşim. Mermi getirdi de bir tanesi. Mermiye gerek yok. Ya böyle iyi insanlar kaldı mı kanka hala bu oyunu oynayan? Gerçekten bulmak çok zor artık böylelerini. Altın mermi sevkiyatı yap. Oğlum kim sıkıyor lan? Abi adamın pisi yere bak kanka. Ne, bunlar ne ara türediniz lan? Hakikaten tam görünmezsin ya. Vallahi görünmezsin aynen. Süper. Aynı performans devam. Yarın gel gölge olarak işe başla. Görünmez ya. Vallahi görünmez. Ay ay.
Gördüm kanka adamı. Gördüm ki. Umarım son gördüğüm şey olmaz. Ya ak! Aa, atıyorum baba, atıyorum, bir sürü bombam var çünkü senin de varmış. Lanet olsun. Lanet olsun dostum. No. Kanka ne oluyor? Ya benim araba ne yaptı sana kanka? O nasıl patladı? Spray kes. E peki benim araba, adamın arabası. Adam nasıl öldü? Hemen buraya bir olay yeri inceleme. Hemen buraya bir olay yeri inceleme hocam. Kardeş, how you die, why you die? Gel mi bakalım koçum, delikanlı. Yeah, unlucky. Lanet olsun sana dostum. Boostlarımdan ne istedin? Oğlum spreyler ne böyle? Yarın gel sprey olarak işe başla. Ha, airdrop. Adam var. Ben. Flash attım. Ben kör oldum. Ben arkalandım. Hiçbir şey olmadı.
Ya kanka sal, vallahi sal ya. Deli olursun ya. Sal oğlum ya. Ya <clears throat> ya senin beni darladığın gibi keşke bir Allah'ın kulu da sana bir mermi atsa da şöyle yapamasan ya. Çünkü koşamamalı abi böyle bu kadar. Ha, gel arabayla geliyorsan gel. Gel arabayla gel. Gel savaşalım gel. Ah duracağın dur. Lan burada. Oğlum adamın pozisyonu çok iyi kaldı lan bize göre. Abi, e, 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 kimle savaşıyorum ben? Alo? Oğlum. Abi ne yapıyorsun orada? Bu ne? Ne olacak abi? Sapık yani. Bu bana gelmez de. Biz ayağımızı denk alalım. Yani P doksan olduğu için zaten P doksan bu C D dokuz mu ne öyle bir salak bir silah var. Uzaktan bir şey yapamadığını kendi de farkında. Yakına gelmesi lazım. Ha işte safe zone ona doğru verdiği için de yakına gelmek de istemiyor şu an. Güzel pozisyon kanka. Adamın on numara pozisyonu var. Alanın büyük çoğunluğu onun elinde. Ve onu vurmamız lazım ama işte headshot lazım hocam şu an. Need one headshot. One headshot bro. Oh yeah. Bir saattir arkalanmayan arkadaş şimdi ben buraya gelince umarım arkalanmamıştır.
<laughs> Yarın gel sprey olarak başla hocam. Yarın gel yüz elli, yüz elli iki metreden başla. Oğlum yapışıyor yapışıyor adama yapışıyorum ya. Loot atmamız lazım. Burada da loot varmış. Güzel. Tamam ya, silah. Tek eksiğimiz silahtı zaten. O da bulduk. Cover mover player bile bir şey atalım şuraya. Al çimen içerisinde denemeler yapalım. Şuraya bir tane el bombası, bir tane varmış zaten, atmayalım boş. Vuralım kafasına. Arkalandı zaten. O. yüz elli üç metreler. İpler. Ya böyleler. on altı kill. Muah. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. YouTube'a gidecek olan güzel bir maç daha. Hocam bu maçı YouTube'a YouTube'a koyalım ya. YouTube'da faydalansın böyle güzel vuruşlardan. on killimiz A U G'la. Sizin çok sağ olun YouTube tarafı. Seviliyorsunuz hocam. Hemen bir destek alırız.